Da derinleştirmiştir. Ama ekonomik krizin sebebi pandemi dönemi elbette ki değildir. Ülkemiz on dokuz yılda her alanda, altını çizerek ve açıkça söylüyorum ki, ülkemiz on dokuz yıldır her alanda açıkça bir pandemi dönemini yaşıyor. Niçin? Çünkü on dokuz yıldır yürütülen ekonomi politik, yani ekonomi anlayışı bugün gelinen nokta itibariyle ülkemizi bahsettiğim bu krize ve sefalete mahkum etmiştir. Üretime, kalkınmaya, yatırıma, tarıma, ihracata ve gelir dağılımında adaleti sağlamaya dönük değil, tüketime, betona, faize, ithalata ve gelir dağılımında adaletsizliğe dayalı ekonomi uygulamaları işte bugün toplumun feryat ettiği noktaya, insanların evine ekmek götürememesi gibi bir sonuca ülkemizi teslim etmiştir.